Esselamu Aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Pictoblox programında daha önce duygu durum tespitini yapmıştık. Bunun için gerekli olan blokları öğrenmiştik. Şimdi ise duygu durumuyla alakalı bir bloğumuz daha var. Onunla ilgili çalışma yapacağız. Bu çalışmamızda mutlu olduğumuz zaman ekranda bulunan ayımız zıplayacak. Sizler de kendinize göre farklı çalışmalarda bunu kullanabilirsiniz. Şimdi çalışmamızı yapmamız için hemen programa geçiş yapıyoruz. Programda çalışma yapmak için ilk açıldığı zaman blok tabanlı kodlama üzerinden giriş yapmanız gerekiyor. Daha önceki videolarımda giriş yaptığım için o bölümü atlıyorum artık. Yüzümüzle alakalı eklenti bloklarını hemen yüklüyoruz. Daha sonra kameramızı kullanacağımız için kamera açma bloğumuzu ekrana taşıyoruz. Biraz büyütelim. Hatta çift tıklayalım. Kameramız açılsın. Ayımızı da burada kenara alalım. Biz mutlu olduğumuz zaman ayımız burada zıplayacak. Bizim mutlu olmamıza sevinecek yani. Hemen olaylardan yeşil bayrak tıklandığında bloğumuzu alalım. Daha sonra kontrolden sürekli tekrarla diyoruz. Ekranda sürekli olarak bizim mutlu olup olmadığımızı ayımızın tespit etmesi lazım. Kodlarımızın hepsini ayımızın içine yazıyoruz. Buna dikkat edelim. Yalnız kameramız yeşil bayrak tıklandığında açılması gerekiyor. Bir defa açılması yeterli. O yüzden yukarı almamız daha iyi olacaktır. Daha sonra hareketten X Y konumuna git diyoruz. Bunu da yukarıya alıyoruz. Burada bulunan X Y komutu şu an ayımızın bulunduğu, yani Toby'mizin bulunduğu yer. Örneğin ekrandan yer değiştirelim. Tekrar yeşil bayrağı tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi Toby tekrar eski haline geri geldi. Şimdi kodları durduralım. Tekrar yüzümüzle alakalı bloklarımıza geri geliyoruz. Buradan yüzümüzü analiz etmemiz lazım. Hemen bu bloğu alıyoruz. Daha sonra buradan kamerayı tercih edeceğiz. İsterseniz sahneyi de alabilirsiniz. Eğer resim kullanacaksanız alt taraftaki sahne bölümünü tercih etmeniz gerekiyor. Tabii ben şu an kamerayı kullanacağım için hemen kamerayı tercih ettim. Daha sonra da ekranda yazı yazmasını istiyorum. Mutlu olup olmadığımızı tespit edelim. O yüzden de görünüm bloklarına geliyoruz. iki saniye boyunca merhaba diyor. Bunu bir saniye yapalım. Kısa sürsün. Tekrar yüz bloklarına geliyoruz. Durum tespiti yapacağımız bloğu alıyoruz ve merhaba yerine yerleştiriyoruz. Artık bundan sonra yeşil bayrağı tıkladığımız zaman burada ayımızın üzerinde yazılar çıkacak. Tabii şu an natural şeklinde yazılar çıkıyor. Tabii Türkçe'ye çevirebiliriz. O yüzden de eklenti ekle bölümünden çeviri bloklarını alalım. Buradan Türkçe'ye çeviri yapalım. Bu bloğumuzda merhaba yerine alalım. Yeşil bloğu buraya yerleştirelim. Evet, şimdi baktığım zaman Türkçe'ye dönecektir. Evet, nötr olarak karşımıza geliyor. Şimdi yüzle alakalı tekrar bloklarımıza geri gelelim. Orada bir bloğumuz daha var duyguyla alakalı. Bu çalışmamızda bunu göreceğiz aslında. Burada bir numaralı kişi mutluysa veya yedi tane tercihimiz var. Bunlardan herhangi birini alabilirsiniz. Ben tabii mutluyu alacağım. Mutluysa şunu yap diyeceğim. Koşul oluşturacağım yani. Bu bloğu kullanmak için eğer ise değilse bloklarını kullanabiliriz. Veya eğer ise bloğunu kullanabiliriz. Burada zaten dikkat ederseniz şöyle bir çıkıntı var. Hemen buraya yerleşiyor. Şimdi cümlemiz ne oldu? Eğer Birinci kişi mutlu ise şunu yap, değilse bunu yap şeklinde bir koşul oluştu. Hemen buraya alalım. Evet, daha sonra da harekete geliyorum. Eğer burada mutluysak zıplamasını istiyorum. Zıplama için Y konumunu değiştireceğim. Y konumu yukarıya aşağıya demektir. Y konumunu otuz diyeceğim. Yani yukarı doğru gidecek. Daha sonra da aşağı indireceğim. Eksi otuz diyeceğim. Yani zıttına aşağı doğru inecek. Tabi arada bir de bekleme süresi oluşturalım kontrolden. Arasına sıfır nokta üç diyelim. Eğer mutluysa zıplayacak. Peki mutlu değilse ne olacak? Olduğu yerde durması gerekiyor. Hiçbir şey yapmasın. İsterseniz boş bırakabilirsiniz. Ancak ben sıkıntı çıkmasın diye buranın kopyasını çıkaracağım. Belki yer değiştirebilir. Yine tekrar aynı bloğu buraya alacağım. Ben ne olur ne olmaz diye buraya aldım. Şimdi yeşil bayrağı tıklıyoruz. Evet, nötr mutlu olduğu zaman zıplayacaktır. Evet, görmüş olduğunuz gibi mutlu olduğunda hemen ayımız zıpladı. Böylece sizler de bu koşulu kullanarak farklı çalışmalar yapabilirsiniz. Sonuçta burada yapacağınız çalışmaların hepsi hayal gücünüzle alakalı. Benim anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.